Arkadaşlar merhaba, Kurskolik kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle on ikinci sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden yedincisini çözeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Konumuz kimya ve elektrik. Birinci soru, elektroliz olayı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birincisi istemli olarak gerçekleşir. Hayır, elektroliz olayları dışarıdan enerji alarak istemsiz bir şekilde gerçekleşen tepkimelerdir. Bu yanlış. İkincisi bileşiklerin ayrıştırılmasında kullanılır. Ne demek bu? Örneğin sodyum klorür bileşiğini elementlerini ayırmak için ben hangi yöntemi kullanırım? Elektroliz yöntemini kullanırım. Bu doğru. Kendiliğinden gerçekleşmeyen redoks tepkimelerinin elektrik enerjisi yardımıyla gerçekleştirilmesidir. Birincisi elektrolizde ne kullanılır? Elektrik enerjisi. Dışarıdan enerji verilir. İkincisi redoks mu? Evet, sodyum artıdan sıfıra indirgenmiş, klor eksiden sıfıra yükseltgenmiş. O zaman bu da nedir? Doğrudur. iki ve üç D şıkkı cevabımız. Gelelim ikinci soruya. Erimiş sodyum klorür elektroliz ediliyor. Şimdi erimiş halde bulunan sodyum klorür içerisinde ne vardır? Sodyum iyonları, klor iyonları vardır. Elektrolizde mantık nedir? Sodyum iyonları yani katyonlar katota gidip ne yaparlar? İndirgenirler. Sodyum artıdan elektron alarak sodyum katısına dönüşür. Anyonlar ise arkadaşlar anota gidip yükseltgenirler. Klor iyonları elektron verip klor gazına dönüşür. Kaç tane elektron verecek? İki tane elektron verecek. O zaman anotta klor gazı toplanır. Doğru. Katot tepkimesi sodyum artı E sodyum sıvısı şeklindedir. Bu da doğru. Bakın burada yazdığımız. Net tepkimede de alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşitlenir. Alt alta yazılıp toplanır. Burada net tepkimeyi yazarken elektron sayılarını ikiye eşitlersek eğer katsayısı iki olarak gelir. Şu üstü iki ile çarparız. iki Na artı iki Cl eksi karşı tarafta iki Na artı klor gazı şeklinde. Ya da arkadaşlar ne yapmış bakın iki ile sadeleştirmiş. Bu durumda o zaman bu da ne olur? Doğru olur. Cevabımız bir, iki, üç E şıkkı. Üçüncüsü, saf sudan iki Faradaylık yük geçirilirse kaç gram su elementlerine ayrışır? Şimdi saf suyu ne yapacağız? Elementlerine ayrıştıracağız. H iki O bir bölü iki artı O iki artı iki H artı artı iki elektron şeklinde ya da suyun e, indirgenmesini de yazabilirsiniz. Her ikisi de karşımıza çıkabilir. Burada iki Faradaylık yük ne demek arkadaşlar? iki Faraday bir mol olsaydı geçen elektron eğer bir Faraday olurdu. iki Faraday olduğuna göre demek ki kaç mol elektron geçiyormuş? iki mol. Buradan iki mol elektron geçiyorsa buradan ne kadar su toplanıyordur? Ya da ne kadar su ayrışıyordur? bir mol su e, elementlerine ayrışıyordur. bir mol su peki kaç gramdır? bir mol su H iki O'yu atom ağırlıklarını kullanarak on altı artı iki çarpı birden kaç oluyor? on sekiz. bir mol su arkadaşlar on sekiz gramdır. Bu da yine cevabımız nedir? C şıkkı. Dördüncü soru. bir Faradaylık elektrik yükü ile ilgili. Şimdi bir Faradaylık elektron, elektrik yükü ne demekti? Onu bir hatırlayalım. Bu arkadaşlar şu demek. bir mol elektrik yükü, elektron demek. Bu bir Faradaylık elektrik yükü bir mol elektron, bir tane elektronun yüküne eşit değildir. bir mol elektronun yüküne eşittir. Peki bu bir Faradaylık elektrik yükü alüminyum klor sıvısından geçirilirse dokuz gram alüminyum katısı oluşur mu? Şimdi alüminyum klor sıvısında ne vardır? Alüminyum artı üç iyonları, klor eksi iyonları vardır. Ben burada neyi çekeceğim? Alüminyumu. Alüminyum katyon katota gidip ne yapacak? Elektron alıp indirgenecek. Şimdi arkadaşlar buradan geçen bir Faradaylık elektrik yükü yani bir mol elektron üç olduğunda bir mol ise bir olduğunda nedir? bir bölü üç moldür. Bu durumda alüminyumun kütlesi ne olmuş olur? Mol sayısı eşittir kütle bölü molekül ağırlığından. bir bölü üç mol eşittir kütle bölü molekül ağırlığı, atom ağırlığı kaç? yirmi yedi. M eşittir buradan dokuz gram alüminyum. Doğru mu? Evet. İkincisi doğru. Peki baryum klorür sıvısından geçirilirse anotta bir mol klor gazı mı oluşur? Baryum klorür sıvısında da baryum artı iki iyonları ve klor eksi iyonları vardır. Bu durumda ne yapıyorum? Klor eksi iyonlarını anota gönderip yükseltiyorum. Klor gazı artı iki elektron. Şurası da katsayısı da iki. Burası eğer bir mol elektron geçerse klor gazı kaç mol açığa çıkar? sıfır nokta beş mol. Demek ki bir değilmiş. sıfır nokta beş molmuş. Bu da yanlış. Cevabımız ne? B şıkkı yalnız iki.
Beşinci soru. Suyun elektrolizi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi su elektroliz edildiği zaman H iki O arkadaşlar. H iki artı O H eksi şek-, o pardon, hidrojen artı oksijen şeklinde elementlerine ayrışacak. Denkleştirdiğim zaman buraya ne gelecek? bir bölü iki O iki. Yani H ikide bulunan H artı iyonları, O H eksi iyonları, katyonlar katota gidip hidrojen gazını, anyonlar da anota gidip oksijen gazını oluşturacaklar. Bu durumda katotta oksijen, anotta hidrojen değil, tam tersi. Peki sıfır nokta beş mol hidrojen gazı açığa çıktığında, yani şuranın mol sayısı sıfır nokta beş mol olduğunda buranın mol sayısı ne olur? sıfır nokta yirmi beş mol. Çünkü kat sayısıyla orantılıdır. Bu doğru. İletkenliği arttırmak için arkadaşlar, suyun elektrolizi yapılırken iletkenliği arttırmak için bu bir bilgidir. Bilmek zorundayız. Sülfürik asit kullanılır. Bu da doğru. iki ve üç doğru. Yani cevabımız ne? D şıkkı. Altıncı sorumuz. Bakır iki nitrat suda çözeltisi on dokuz nokta üç amper akımla yüz saniye elektroliz yapılıyor. Buna göre elektroliz kabının katodunda hangi maddeden kaç gram toplanır? Bakın direkt bilgi sorusu sorulmuş burada. Ne bilmem gerekiyor? Bakır iki nitrattaki katotta dediğine göre kim var burada? Bakır artı iki iyonları, hidrojen artı iyonları. Şöyle çekelim bunu. Hidrojen artı bakır artı iki. Bunlar katota gidecek. Peki anota kim gidecek? O H eksi. Çünkü ne diyor? Suda. Nitrat eksi. Anotla işim yok. Kat, katotu seçerken, katota gidecek olanı seçerken neye göre seçeriz arkadaşlar? Yükseltgenmeye göre. Şimdi metaller aktiftir. Kimden? Hidrojenden. Hidrojen de aktiftir. Kimden? Soy metallerden. Soy metaller içerisinde kim vardı? Yarı soy metal olarak bunlar vardı. Bunlar yarı soy metallerimizdi. Sonra kim var? Platin ve altın var. Bunlar da soy metallerimiz. Yani bu durumda hidrojen bakırdan daha aktif bir durumdadır. Yani burada katota gidecek olan, elektron alacak olan bu elektron verme eğilimidir bu kısım. Hangisi elektron almak ister o zaman? Bakır elektron almak ister. Hidrojenden daha pasif olduğu için, yani elektron verme eğilimi az olduğu için elektron alması daha yüksektir. Bakır o zaman hidrojenden daha önce gidip elektronları alıp ne yapacaktır? Yükseltgenecektir bakır katısına. Bir kere ne açığa çıkacakmış? Bakır. Gelelim kütlesini bulmaya. Kütlesi eşittir. Katotta toplanan madde miktarı eşittir.
I çarpı T çarpı mol atom ağırlığı bölü mol kütlesi doksan altı bin beş yüz çarpı tesir değerliği, yani alınan verilen elektron sayısı burada ikidir. M eşittir. I değerimiz kaç? on dokuz nokta üç amper birimimiz. T'nin birimi saniye yüz çarpı bakır altmış dört bölü doksan altı bin beş yüz çarpı kaç? iki. Bu durumda arkadaşlar şu sıfırlar sadeleşir. Şurada yüz doksan üç, doksan altı, dokuz yüz altmış beş, şu şunun beş katıdır. Bir sıfır da oradan geleceği için elli. elli çarpı iki yüz altmış dörde böldüğümüz zaman kütle buradan sıfır nokta altmış dört gram bakır olarak çıkar. Burada bileceğim şey neymiş o zaman? Hidrojen ve bakırdan katota önce kimin gideceği. Şimdi bak, bakırın e, indirgenmesi hidrojenden yüksek, hidrojenin yükseltgenmesi bakırdan yüksek. Buna dikkat ediyorum. Bu durumda cevabımız ne? B şıkkı diyoruz. Yedinci sorumuz. Yedinci sorumuzda şekilde verilen elektrolit hücrede elektroliz olayı gerçekleşirken anot ve katotta ilk toplanacak maddeler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi ne vermiş bize? Elektron verme eğilimi. Öncelikle anota kimler gidecek, katota kimler gidecek onları belirleyelim. Burada bakın katota gidecek aralarında, katota gidecekler arasında, anota gidecekler arasında kimler var? Şimdi katyonları seçelim. Magnezyum artı iki, brom eksi, sodyum artı klor eksi ve suda suda olduğu için hidrojen artı O H eksi. Bunların arasında katota önce kim gidecek ona karar veriyoruz. Artı ile eksinin birleştiği noktayı buluyorum. Bunlar arasında bir çizgi çekiyorum ve birleştiriyorum. Bakın. Demek ki önce bu üçünden önce kim gidecekmiş? Hidrojen. Nereye gidecek? Katota. Demek ki katotta hidrojen bulunacak. Peki bunlar arasında kim gidecek? Bakın brom. Nereye gidecek? Anota. Anotta kim var? Brom var. Bu durumda anotta B R, katotta H ikinin olduğu B şıkkı diyoruz. Sekizinci soru. Elektroliz olayında niceliklerinden hangileri katotta toplanan metalin miktarını etkiler? Şimdi katotta toplanan maddenin miktarı yani kütlesi eşittir. I çarpı T çarpı mol kütlesi yani metalin cinsi buradaki atom ağırlığı bölü doksan altı bin beş yüz çarpı alınan verilen elektron sayısı tesir değerli. Şimdi bakıyoruz. Akım şiddeti yani I, elektroliz süresi T, metalin yükseltgenme basamağı tesir değerliği, bunların hepsi toplanan kütleyi etkiler diyoruz. Yani E şıkkı.
Dokuzuncu soru, yukarıda verilen sıvılardan hangilerinin elektrolizinde katotta ilk oluşan madde hidrojen gazıdır? Şimdi erimiş çinko klorür. Çinko klorürde ne var? Çinko artı iyonları, klor eksi iyonları var. Erimiş halde olduğu için burada zaten hidrojen yok. Hidrojen olmadığından hidrojen gazı toplanmaz. Bunda hidrojen gazı toplanmıyor. Şuna bakalım. Potasyum sülfat sulu çözeltisi. Şimdi potasyum artı iyonları var, sülfat eksi iki iyonları var. Bir de bunun yanında sulu çözelti dediği için hidrojen artı iyonları var, O H eksi iyonları var. Peki bunlardan ilk oluşan madde hidrojen midir? Şuraya bakıyoruz bu durumda da. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman potasyumun elektron verme eğilimi hidrojenden büyük. Bu durumda hidrojenin elektron alma eğilimi, elektron almayı sıralarsak eğer bakır büyük olur hidrojenden, o da büyük olur Z N'den, o da büyük olur K'dan. Demek ki hidrojenin elektron alma eğilimi çinko potasyumdan büyük olduğuna göre, şöyle potasyumdan büyük olduğuna göre burada önce hidrojen toplanacak. Üçüncüsüne bakıyorum. Kim var? Bakır artı iki iyonları var. Anota nitrat eksi iyonları gidecek. Sulu çözelti dediği için hidrojen artı iyonları var. O H eksi iyonları var. Şimdi anotla işimiz yok. Tamam. Bizim işimiz katotla. Burada da aynı şekilde anotla bir işimiz yoktu. Bakırla hidrojen arasında bunlar elektron alıp ne yapacaklar? İndirgenecekler. Peki hangisi önce indirgenir? Bakın. Bakırın elektron alma eğilimi hidrojenden fazla olduğu için şurada ne yaptık? Elektron vermeyi burada ters çevirdik. Bakırın elektron alma eğilimi hidrojenden fazla olduğu için önce bakır indirgenir. Bu durumda burada da ilk oluşan madde hidrojen değildir. Yalnız iki B şıkkı diyoruz. Onuncu soru. Elektroliz işlemlerinden hangilerinde kullanılır? Şimdi bileşiklerin ayrıştırılmasında. Ne demek bu? Bileşikleri saflaştırmak için biz elektrolizi kullanabilir miyiz demek. Suyu elementlerini ayrıştırmak için hangi tekniği kullanıyoruz? Elektroliz tekniğini kullanıyoruz. Burada kullandım. Metallerin saflaştırılmasında bu da yine elektrolizin kullanıldığı tekniklerden birisidir. Metal yüzeylerin korunmasında kurban elektrot seçiyordum. Ee, korumam gerekenin yerine diğerini kurban etmiş oluyordum. Yine bu da metallerin yüzeyinin korunmasında kullanılan bir tekniktir. Elektroliz işlemi diyoruz. Cevabımız ne? E şıkkı.
on birinci soru. Hofmann voltmetresi yardımıyla bir su elektroliz ediliyor. Suyun elektrolizinin edilme işlemi. Su elektroliz edildiği zaman H iki artı oksijen elementlerine ayrışır. Denkleştirdiğimde burası nedir? bir bölü iki. Her ikisi de nedir? Gaz halindedir. Şimdi arkadaşlar anot ve katotu da belirlersek eğer, anot ve katot, soruda bakıyorum anot ve katotta toplanan gazların hacimleri toplamını vermiş. Hangi gazdan katotta toplanan gaz hangisidir ve kaç santimetre küptür diye soruyor. Şimdi su iyonlarına çok az da ayrıştığı zaman neydi? Hidrojen artı O H eksi. Ne oluyordu burada? Katyonlar katota gidip indirgeniyordu. Anyonlar da anota gidip yükseltgeniyordu. Demek ki katotta açığa çıkacak gaz hangisi bir kere? Hidrojen. Şunlar elendi. Peki hacmi ne kadar? Şimdi diyoruz ki toplam hacmi biliyorsam ben oksijenin hacmi V litre dersem hidrojenin hacmi bunun iki katıdır, iki V litre. Bunların ikisinin toplamı neye eşitmiş? otuz altıya. Peki V buradan ne çıkar? on iki. Bizim aradığımız ne peki? Bunun hacmi V idi, on iki. Bunun hacmi iki V idi, yirmi dört. yirmi dört litre hidrojen gazı, yani yirmi dört santimetre küp birimi, pardon yanlış yazmışız. yirmi dört santimetre küp hidrojen gazı, C şıkkı katotta toplanan madde miktarı diyoruz. on ikinci sorumuz ve sonuncu sorumuz. Bazı metallerin aktifliklerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı verilmiştir. Buna göre demir bir malzemenin korozyondan korunması için yukarıda verilen metallerden hangileri ile kaplanması gerekir? Şimdi benim bir demir malzemem var. Bunu korumak için istiyorum. Bunun yanına kurban elektronu olarak ne ilave etmeliyim? Ne demek korozyon? Aşınmak demek. Yani demir burada paslansın istemiyorum. Demir peki paslanınca ne oluyor arkadaşlar? Demir oksijenle tepkimeye girip demir iki O üçe dönüşüyor değil mi? Buradaki demir sıfırdan buradaki demir artı üçe ne yapmış oluyor? Yükseltgenmiş oluyor. Yükseltgenme. Yükseltgenme. Şimdi ben burada ne istiyorum peki? Demir yükseltgenmesin istiyorum. Bunun yerine başka metaller yükseltgensin istiyorum. O zaman ne seçmem lazım? Aktifliği demirden fazla olan metalleri seçmem lazım. Demirden daha aktif olan, demirden daha aktif olan kim var peki? Bakın alüminyum ve çinkoyu seçmeliyim ki bunlar demirin yerine paslansın ya da aşınsın, demir aşınmasın. Bu durumda hangisi? D şıkkı alüminyum ve çinko. Evet, bu soruyla da testimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.